Kayıp Kuşak. Yazarlar William Strauss ile Neil Howe, kayıp nesili bin sekiz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz yılları arasında doğan, Birinci Dünya Savaşı ve kükreyen yirmiler sırasında reşit olan bir grup olarak tanımlar. Bu bağlamda kayıp kelimesi savaş sonrası erken dönemde savaştan sağ kurtulanların çoğunun kafası karışmış, başıboş dolaşan, amaçsız ruhuna atıfta bulunur. Sanayi devriminin ardından kayıp neslin batılı üyeleri daha önce hiç olmadığı kadar okur yazar, tüketimci ve medyaya doymuş fakat aynı zamanda katı biçimde muhafazakar toplumsal değerleri sürdürme eğiliminde olan toplumlarda büyümüştür. Bu neslin genç erkekleri genellikle Birinci Dünya Savaşı için kitlesel ölçekte seferber edilmiştir. Genç kadınlar da savaşa katkıda bulunmuş, savaştan etkilenmiş ve sonrasında siyasi ve yaşamın diğer alanlarında daha fazla özgürlük kazanmıştır. Büyük buhranın ekonomik etkilerini yaşamış ve sıklıkla kendi oğullarının İkinci Dünya Savaşı'nda savaş alanlarına gittiğine şahit olmuştur. Terimi ortaya çıkaran kişi Gertrude Stein iken daha sonra Ernest Hemingway tarafından yazılan The Sun Also Rises adlı romanının epigrafında "Hepiniz kayıp bir nesilsiniz" şeklinde kullanılmıştır. Muhteşem Kuşak, Büyük Buhran döneminde büyüyen ve İkinci Dünya Savaşı'nda savaşan ya da savaşın kazanılmasına emekleriyle yardımcı olan Amerikalıları tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Bu neslin üyelerinin ne zaman doğduklarını tanımlayan kesin tarihler yoktur. Ancak birçok kişi bin dokuz yüzlerin başından bin dokuz yüz yirmilerin ortalarına kadar bir aralık vermektedir. Bu kişiler Birinci Dünya Savaşı sırasında büyümüş, büyük buhranı yaşamış olduklarından büyük bir vatanseverlik, işe ve aileye bağlılık, tutumlu yaşam tarzları ve başarılı olmak için çok çalışma motivasyonu ile karakterize edilmelerine yol açmıştır. Sessiz Kuşak, muhteşem kuşaktan sonraki ve Baby Boomers'tan önceki demografik kohorttur. Genel olarak bin dokuz yüz yirmi sekizden bin dokuz yüz kırk beşe kadar doğan insanlar için tanımlanır. Amerika'da Büyük Buhran ve İkinci Dünya Savaşı insanların daha az çocuğa sahip olmasına neden oldu ve sonuç olarak nesil nispeten küçük bir nüfusa sahip kaldı. Bu kuşağın ebeveynleri Birinci Dünya Savaşı'na, kendileri ise İkinci Dünya Savaşı'na maruz kaldıklarından özellikle çocukluk ve yetişkinlikleri ciddi bir yaşam mücadelesi içinde geçmiştir. Ayrıca küresel politikaların son derece otoritik olduğu bir tarihsel dönemi kapsadığından özgürlük kavramını neredeyse tanımadıkları söylenebilir. Oldukça şanssız bir nesil olarak değerlendirilebilen sessiz kuşak, içinde bulunulan zor şartlar neticesinde çok çalışmayı bir yaşam felsefesi olarak kabul etmiştir. Dolayısıyla oldukça azimli ve kadın erkek çalışma odaklı bir nesil olarak yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Karakteristik olarak azla yetinen, kaderci, gayretli, sabırlı, otoriteye saygılı ve ciddi bireyler olarak tanımlanmaktadırlar. Baby Boomers kuşağı. Türkçe'ye bebek patlaması olarak çevrilen bu kuşak genellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası yaşanan bebek patlamasını kapsayan bin dokuz yüz kırk altıdan bin dokuz yüz altmış dörte kadar doğan insanlardan oluşmaktadır. Baby Boomer'ların çoğu muhteşem kuşak veya sessiz kuşağın çocukları iken X kuşağı ile Y kuşağının da ebeveynleridir. Bebek patlaması olarak adlandırılmasının sebebi sessiz kuşağın İkinci Dünya Savaşı sonrasında hızla çoğalma dürtüsü sonucunda nüfusun büyük bir hızla artışa geçmiş olmasıdır. Bu kuşak sessiz neslin tam Tersine otoriteye karşı birikim yapmayı sevmeyen, kazandığını hemen harcayan, yarını düşünmeyen bir nesil olarak bilinmektedir. Taban tabana zıt bu hayat görüşünün ebeveynlerinin oldukça baskıcı ve katı kurallara sahip bir nesil olmasından kaynaklandığı düşünülmektedir. Önceki kuşakların hiç sahip olmadıkları bir özgürlük anlayışıyla önemli ayaklanmalara imza atmışlar ve yeni bir dünya düzeni için savaş vermişlerdir. Toplumsal değişimlerde söz sahibi olmak istemişler, cinsiyet eşitliğini öne çıkarmışlar ve önemli sosyal hareketlere yön vermişlerdir. Kendilerinden önceki kuşağın aksine ömür boyu aynı iş yerinde çalışmak gibi bir eğilimleri olmasa da onlar için iş hayatı ve kariyer hala büyük önem taşımaktadır. X kuşağı bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında doğan ve birbirine tamamen zıt iki kuşaktan sonra gelen nesildir. Arada kalmışlıkları sebebiyle ortanca kuşak olarak da isimlendirilmişlerdir. Önceki nesillere göre nüfus artış hızının belirgin oranda azaldığı ve daha yumuşak ve uyumlu bir nesil oldukları söylenebilir. Adeta bu iki uç görüşü uzlaştırmak üzere hayatlarını organize ettikleri görülmektedir. Bu kuşak içinde iş hayatı ve başarılı bir kariyer öncelikli hedef olarak kabul edilmiştir. Düzenli, sadık ve uyumlulardır. Bununla beraber otoriteyi sorgulama geleneği önceki kuşaktaki kadar olmasa da etkisini sürdürmüştür. Kapitalizmin ciddi bir yükselişte olduğu döneme denk geldiklerinden daha iyi yaşam koşullarına sahip olmak için önemli bir hırsa ve rekabetçiliğe sahiptirler. Gençlikleri önemli teknolojik gelişmelere ve yeni sanat akımlarına şahit oldukları bir döneme denk gelmiştir. Aynı zamanda kadın hareketi de bu dönemde yükselişe geçmiş ve özellikle eğitim alanında erkeklerle büyük bir mücadele gösterilmiştir. Y kuşağı. Milenyumlar olarak da bilinen Y kuşağının genellikle bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında doğduğu kabul edilmektedir. Efsane nesil olarak adlandırılmış, internetin dünya çapında erişilir hale gelmesine şahit olmuş ve dijitalleşmenin ilk adımlarını görmüşlerdir. Bu yüzden bazen dijital yerliler olarak da adlandırılırlar. Bununla beraber sonraki nesillere kıyasla nispeten güvenli bir dünyada çocukluklarını geçirmişlerdir. Sokakta özgürce oynayarak büyüyen son nesil oldukları kabul edilebilir. Doyumsuz ve kolay kolay tatmin olmayan bir kuşaktır. Ebeveynleri baskıcı ve sürekli çabalama gerektiren bir dünya düzenini deneyimledikten sonra bu nesli yeni ve bireyselci bir eğitim anlayışıyla yetiştirmişlerdir. Dolayısıyla kendilerinden büyüklere karşı dogmatik bir itaatleri yoktur. Benzer şekilde her türlü otoriteye karşı agresif bir tepki vermeleriyle de ünlüdürler. Z kuşağı. Halk arasında Zoomer olarak bilinen Z kuşağı bin dokuz yüz doksan altı ve iki bin on iki yılları arasında doğmuştur. Günümüzdeki araştırmaların birçoğu bu kuşağa ilişkin olarak yapılmaktadır. Çünkü dijital yerli olarak tanımlanan bu nesil doğrudan iletişim teknolojilerinin içine doğmuş ve dolayısıyla teknolojinin getirdiği tüm değişimlere ilk adımda maruz kalmışlardır. Teknoloji ve sürekli hızlı erişim bu nesil için olmazsa olmazdır. Dünyanın her yerinde Z kuşağı üyeleri elektronik cihazlara daha fazla zaman harcarken eskisine göre kitap okumaya daha az zaman ayırmaktadır. Bu durum Modern ekonomideki geleceklerinin yanı sıra dikkat süreleri, kelime dağarcıkları ve dolayısıyla okul notları üzerinde etki etmektedir. Yokluk dönemlerine diğer kuşaklara kıyasla çok daha az maruz kaldıklarından cesur davranabilir ve büyük riskler alabilirler. Otoriteye itaatleri düşük düzeydedir fakat X kuşağı gibi bir direnç de sergilemezler. Daha ziyade umursamadıkları düşünülür, bu sebeple pek çok araştırmada apolitik olarak nitelendirilmişlerdir. Buna ek olarak Z kuşağındaki ergenler ve genç yetişkinlerin alerji oranları, akıl sağlığı sorunlarının farkındalığı ve tanıları ile uykudan mahrum kalma olasılıkları daha yüksektir. Birçok ülkede Z kuşağı gençlerine yaşlı nesillere göre zihinsel yetersizlik ve psikiyatrik bozukluk teşhisi konma olasılığı daha yüksektir. Alfa kuşağı, Z kuşağından sonra gelen ve iki bin on yılının son ayından itibaren doğanlar alfa kuşağı olarak adlandırılmaktadır. Alfa kuşağının üyeleri genel itibarıyla Y ve X kuşağı mensuplarının çocuklarıdır. Diğer kuşakların yavaş yavaş etkisini hissettiği küresel sürdürülebilirlik endişesiyle doğar doğmaz karşılaşmışlardır. Bu sebeple kendilerinden beklentinin en yüksek olduğu kuşaklardan biri olarak görülmektedirler. Teknolojinin hızlı gelişimine adaptedirler. Bu sebeple onları şaşırtmak neredeyse imkansızdır. Önceki kuşakları oldukça rahatsız edebilecek olan akış ve belirsizlik hisleri bu kuşak için normal olarak değerlendirilmektedir. Alfa kuşağının üyeleri henüz çocuk olsalar da geleceğe yönelik tahminler yapan araştırmalar bu kuşağın içine kapanık, her türlü otoriteye karşı ve toplumsal eşitlik arayışında bireyler olacağını ortaya koymaktadır. Bu kuşak için başarı yalnızca iş hayatıyla sınırlı değildir. Kuşağın üyeleri aynı zamanda bireysel düzeyde iyi olmanın peşine düşecekler ve bu doğrultuda sadakati, istikrarı ve mutluluk arayışlarını öncelikle kendi eksenlerinde yeniden tanımlayacaklardır. Beta kuşağı. Beta kuşağı iki bin yirmi beş ile iki bin otuz dokuz yılları arasında doğacak olan jenerasyondur. Y kuşağının sonlarında doğan bireylerin ve Z kuşağının çocukları olacak bu kuşak öngörülemez teknolojik gelişmelerin yanı sıra iklim krizinin etkileriyle tanımlanacak. Dünya genelinde doğum oranlarının düşüşü ve gelişen teknolojiler ve bilimle yaşam sürelerinin uzaması sonucu beta kuşağının daha öncekilerden farklı bir demografiyle yaşayacağı düşünülmektedir. Sosyal araştırmacı Mark McCrindle, beta kuşağının iki nokta bir milyar insana ulaşacağını ve iki bin otuz beş yılına gelindiğinde küresel nüfusun yüzde on altısını oluşturabileceğini öngörmüştür. Z kuşağı için belirleyici teknoloji sosyal medya, alfa kuşağı için Minecraft ve Roblox gibi oyunlarda yer alan sanal dünyalar olurken beta kuşağının döneminde belirleyicinin yapay zeka olacağı belirtiliyor. Sosyal ilişkilerde yapay zeka kullanımına daha sık rastlanması bekleniyor. Benzer videolar yapmaya devam edeceğim. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.